Arkadaşlar selamlar. Şimdi e, son bir yarım saat içerisinde hemen hemen tüm enstrümanlarda e, bir şelale oluştu. E, şelale sonrası e, Smart algoritmanın bize vermiş olduğu e, destek noktalarını e, göstermek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi ilk videoda D A X'deki şu hareketin olabileceğini söylemiştik. Buradan e, aşağıya kadar epey bir miktar e, düşüş yaşadı. Normal kanalı elli dört elli beş puan diyelim, altmış bir puana kadar e, D A X'i bir düşüş yaşamış. Ondan sonra da buradan tekrar yukarıya tepkisini vermiş ve bu tepki bize enstrümanlarda da şelale getirdi aynı zamanda. Şimdi işin D A X'i kısmı bu. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones e, algoritmanın verdiği kanalında üstüne çıkarak neredeyse altı yüz puanlık bir kanal hareketi yapmış. E, ve şuradaki gördüğünüz şu nokta e, algoritma destek dörde kadar e, geldi. Yani bizim algoritmamız bize burada e, bir destek olduğunu, artık bundan sonra e, buradan yukarıya doğru e, bir hareketin e, beklenmesi gerektiğini söylüyor. E, hani F X'te işlem yapanlar için bu algoritmayı nasıl yorumlamalıyım e, kısmıyla alakalı e, özellikle bu videoyu çekiyorum. E, örneklere tüm e, enstrümanlar için e, yapacağım örneklemeyi e, ve hatta videonun altına da e, en sonunda e, o enstrümanların e, bize güçlü al dediği yerleri, indikatörün güçlü al dediği yerleri e, yazacağım. Muhtemelen e, yarın da e, gece boyu ne oldu yani bilmiyorum, artık akşama kadar buradan e, yukarıya vereceği tepkiler kafi miktar kar yazar mı bilemiyorum ama muhtemelen yazmasa bile yarın e, bunların hepsi kar olarak e, haneye işleyecektir. Şimdi Dow Jones dediğim gibi e, yirmi altı bin beş yüz altmış beşte bize güçlü bir al sinyali vermiş. Şimdi Euro U S'de e, zaten e, güçlüymüş. Bunun için herhangi bir şey söylemeyeceğim. G B P U S D'ye bakalım. G B P U S D için de e, herhangi bir şey söylememe gerek yok. E, mesela gümüş için konuşalım. Gümüş burada destek e, dördü de kırmış arkadaşlar. Yani e, destek üçü, destek dördü kırmış ve şurada e, artık bunlar bu, bu kısımlar direnç olmuş ve e, nereye kadar düşmüş? E, en düşük yirmi iki yirmi dördü görmüş ve bizim e, al olarak e, sinyalini verdiği, gümüş için al sinyalini verdiği destek bir ve destek iki, yirmi iki yirmi yedi ve yirmi iki otuz. Yani şuralardaki tepki e, ile beraber, yukarıya doğru verdiği tepki ile beraber e, artık buralardan e, al sinyali vermiş. Şimdi ons altına geçelim. Ons altın e, otuz dört dolarlık bir kanal hareketi yapmış. Normalde yirmi dolardı. Üzerine hatta on, on dört dolar kadar şey yapmış. Bu da e, şu seviye, yani bin sekiz yüz yetmiş sekiz seviyesine kadar düşmüş. O da bin sekiz yüz yetmiş altı algoritmanın destek dört noktasıymış. E, burayı görmese de e, hani burada bir iki dolar kalmış destek noktasına e, alım yapılabilirdi. E, yani en azından ben kendi adıma e, hani yaptığım işlemleri söylemeyeceğim ama mesela ben aldım. E, Dow Jones'u zaten e, anlatmıştık. Şimdi mesela Nasdaq'a bakalım ki Nasdaq'ta da bugün keyifli bir hareket vardı. Nasdaq destek üçü, destek dördü de kırarak e, destek bir ve destek ikiyi alt noktaya taşımış. Mesela bunun da e, muhtemelen gördüğü en düşük on bin beş yüz yirmi dokuz ve bu da bize on bin beş yüz elli dört ile on bin beş yüz kırk arasında mesela e, al sinyali vermiş. E, başka ne olabilir? Bunların haricinde e, başka da bir enstrüman yok. E, yani bu videoya konu e, enstrümanları e, bu videonun altına e, bu indikatörün e, sağlam destek olarak e, ve işleme giriş noktası olarak işaret ettiği yerleri yazacağım. Yarın da hep beraber e, yarınki duruma, duruma göre değerlendirmesini yaparız. Ben kendi adıma işlem açtım. Bu şelalenin içerisinde indikatörün bana verdiği e, destek noktalarından kiminde destek e, dört noktasında oldu, kiminde destek dördü kırıp destek bir de destek iki noktalarında da alım yaptım. Yani sadece dörtte alım yapmadım. Bazılarında e, Destek bir ve destek iki noktasında da e, alım yaptım. E, yani bu enstrümanda olduğu gibi öyle söyleyeyim. Yani on bin altı yüz yetmiş iki, on bin beş yüz kırk, on bin beş yüz elli dört civarlarında da alımım var. Yani gümüşte olsun, altın onsta olsun, Dow Jones'ta olsun, Nasdaq'ta olsun e, dört tane enstrümanın içerisinde işlem yaptım. E, onların durumlarına e, bugün eğer yeteri miktarda bu yaptığım alımlar kar yazarsa kapatırım ama e, yazmasa da hiç önemsemem. E, muhtemelen bunlar zaten yarın e, bana kar e, yazacaktır. Yarın tekrar değerlendirmesini yaparız. Herkese hayırlı akşamlar, kolay gelsin.